Gel gel gel. Yürü, yürü. Devam. Devam. Taşa dikkat, taş var. Dikkat. Yavaş yavaş.
Hepsini yatırma lan. Allah yatmayın lan. Hepsini yatırma, ben de geliyorum.
Seviyor.
Koş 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 koş.
Sevmiyor.
Biraz uzun sürer.
Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor.
Seviyor, sevmiyor.
Kimi seçtin?
Osman beni seviyor mu, sevmiyor mu bakacağım.
Sevmiyor, seviyor.
Sevmiyor, seviyor, sevmiyor.
Sevmiyor, seviyor. Ben kuzu göbeği, kuzu göbeği diye şey deyip duruyordum öyle.
Böyle bir şeyin altında mıydı yoksa açıkta duruyor muydu?
Şu mu?
Açıkta duruyordu. Bunlar öyle altta çıkmıyor.
Demek ki tohumu var burada. Burada bulunacak o. Ormanların şeyin içinde belki vardır. Ay kekik de var hele. Kekik de güzel burada. Kökünden geldi. Dağ çileği bak. Çiçek açmış. Bunun meyvesi de olur bak. Ballı baba. Karınca elimi ısırıyor. <laughs> Çiçeklerimi niye alıyorsun diye. Bak bak.
Ay ay ay, ay gidiyor. Ana hepsi gitti vallahi. <laughs> Ana. Tüh. Ana Osman. <laughs> Ay gitme. Hayda. Gitti salatalıklar, domatesler hep. <laughs> İnşallah üstümüz ıslanmaz. Aha bak. Ana. Buldum. Bir tanesini buldum. Aha biber de burada.
Şurada. Elime sıçradı.
Ne?
Şu.
Aa, buralar hep çilek. Çilek olsaydı yerdik ya. Senin boyun küçük olduğu için daha çok girmiş senin ayağına. Şuradan küçük çiçeklerden koparalım. Sucuklu yumurta pişiriyorum sana. <laughs>
Çok sıcak.
Bak şimdi bir de yumurta kıracağım üzerine.
Karınca mı o bir daha?
Yok aldım.
<laughs> Çilek.
Heh, otur yanıma. Yanıma otur, ben sana vereceğim. Ben sana vereceğim. Otur çocuğum, otur. Osman.
Çocuk değilim ben.
Otur oğlum.
Çocuk değilim ben.
Benim çocuğumsun sen.
Sen genç yetişkin.
Çocuk.
Bu kahvaltıyı dışarıda yapsan ne kadar biliyor musun Osman?
Ne kadar?
Bak, samimi bir şekilde söylüyorum.
Çay kaç TL?
Şu anda 550 lira.
Ne?
Dışarıda kahvaltının maliyeti tek kişi.
Adam başı mı?
Adam başı.
Abo. 500 lira.
550.
550 lira.
550. 1100. 500 diyelim. <laughs>
<laughs> Hesaplayamadın İsmail.
500, 1000, 1500, 2000, 2500.
Peynir al.
Onu da yarım alıyorlar.
Ha? Buna kaç alıyorlar? 350 lira mı?
Yok, 250.
2750.
2750. 50'şer de öyle ekle. 50, 100, 150, 200, 250.
Bismillahirrahmanirrahim.
3000. Tam 3000 değil.
Oo!
Tam 3000 lira şu anda. Bu ekstraya giriyor.
Ay bu su nanesi var ya çok güzel.
Hmm.
Vallahi dereden topladım.
Bu da var bir sürü. Su nanesi.
Evet.
Nerede? Ben çok severim naneyi ya.
Dereden topladım. Ye bakayım ha.
Ama dur bakayım.
Olur mu? Bayağı uzun, ince uzundu o böyle. Şöyle sarkıyordu.
Öyle mi? <laughs>
Peynire uzanabilir misiniz ya? Peynire.
Şuna mı?
Aynen.
Uzanabiliyorum.
Anne sen uzanabiliyor musun?
Osman aldım istedi diye ben uzandım.
Ömer sen? Ebru sen uzanabiliyor musun? Ben uzanamıyorum da.
Ben buradan uzanamam ona.
Mola verelim.
Tamam. Yaylada lavaş yapacağız. Ateşimizi yakalım bakalım.
Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.
Derece falan olacak diye gösteriyor.
Bu yandan
9 gene üşünür.
Bundan 5 tane.
Üşürük gene.
Tamam, sor bana.
Ne var sende?
Rüzgarı yaz. Sıcak havayla soğuk havanın yer değiştirmesiyle olur. Sis mi? Yok yok. Bulutun yeryüzüne inme hali.
Şunu nereye koyacağız? Şunu da şuraya koyacağız ama soba kurulacak oraya da, neyse. Hı. Heh, yavaş. Altını açayım İsmail, dur. Nasıl açılıyordu? Heh, tamam koy. Şey sermemiş. Örtüsünü.
Örtüsünü.
Ha, yanmaz şey vardı ya.
Yanmaz şey. Dur şey getireyim. Hep sivrisinek yemiş.
Ha, aa. Şöyle. Lavaşlarımızı yapmaya başlayalım şimdi. Şiş kebabı yapacağız. Bu şiş kebabıyla lavaşları yiyeceğiz inşallah. Ateşimizi yaktık. Sacımız ısındı.
Kuru peçete var mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Var mı?
Saç sıcak ya.
Az daha yapalım.
Nasıl kabarıyor bak bak bak. Aha işte. Kimse toplamadan.
Ya bence var ya buralarda mantar var ama küçük olabilir yani. Şimdi
Yok ya büyük kocaman bulduk görmüyor musun? Getirin şurada sacın kenarında pişirelim de yiyelim onu.
hayır hayır. Hayır. Görmediğimiz diyor.
İsmail şunun içindeydi la, pişirelim kuzuyu.
Ben yemem, siz yiyin abi.
Sabah erken saatte hayvanlar otlamaya çıkıyorlar ya, hayvanlar bile yiyormuş.
Hayvanlar. Allah'ım.
Kalmıyormuş o yüzden.
Açarım da. Şu an açamam.
Şöyle yapacağım. Bak.
Mübarek. Nar nar.
Telin üstüne koy. Heh, heh. Her şey pişer en azından. Yanmaz da hem ona koy istersen ya ötekilerinde.
Bunlar da sıkıntı yok.
Emi birinci şeyini açalım mı? Daha da.
Yok yok.
Oh.
Babaanne sen de yaşlanmışsındır. Yani ıslak olmuşsundur. Oo. Bu da
Sıcak mı olur ki? Heh, yavaş. Sıyır.
daha da ışık geliyor.
Şöyle. Tamam.
Burası ne oluyor?
Tamam ikimiz paylaşalım.
İşte Osman acıktı ya. He, ikimiz paylaşacak.
Acıktım ben.
Soğanla yer mi ki Osman?
Osman soğan istiyor mu?
Ha?
Soğan.
Hangisi o?
Soğan salatası şundan.
Ha?
Osman güzel olmuş mu? Hmm.
Osman sever.
Beğendin mi?
Soğanı da sever.
Islansın biraz. Patatesler hep çamur.
Kapattın mı valizi?
Şöyle daha iyi olmuyor muydu şunlar?
Daha iyi. Tabii canım. Onun yaptığıyla bu bir.
Allah Allah. Tuzun ateşi söndürdüğünü de daha yeni duyuyorum.
Allah Allah ya sen ne yapıyorsun?
Babaanne sen hala sıcak mısın soğuk?
Sıcağım. Hiç üşümüyorum.
Ha?
Sarın battaniye sarın.
Az daha hızlı çevirsem yanacak var ya.
Onu
Battaniye yanmasın.
Yanmaz yanmaz. Sen sarın sarın iyi sarın.
Yar bana gelme ya.
Dur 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 İstiklal Marşı okudu ya.
Ha. <laughs>
Hemen o kırmızılık gitmez.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and
Ebru yorgan şeyde mi?
Osman.
Arabada mı?
Arabada, bagajda.
Uykun geldi mi? He?
Dur çekil. Biraz. Evet çaylar. Aa, şu kekinizi yerseniz kek burada nerede kaldı?
Masanın üstünde.
Oğlum top alıyor top. Onu öyle mi atacağım?
Atma onu. Öyle atma la atma.
Hı. Geçen yıldan.
İsmail şurada yumurta var yersene bitirsene bunu. Al. Osman yemiyor artık.
Yumurta çok ya.
Yoğurt otu topluyorum arkadaşlar. Bu yoğurt otu Hashimoto'ya iyi geliyormuş. Bende de Hashimoto var. Onun için bunu kurutup çayını içeceğim. Burası da gayet temiz, doğal. Doğada yetişen bitki. Yoğurt otu da şöyle yapışkan bir ot. Şöyle yapışıyor. Üzerine şöyle koydum mu yapışıyor. Şöyle.
O mola verdiğimiz yere yine şey yapacağız mı?
Tamam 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 gel.
Yani hani
Besmele çekiyoruz oğlum, Allah korusun, Allah'ım esirgesin.
Bir şey araba kaza.